Yok yok tamam. Çok hafif oluyor.
Bir çekilme hissediyorsun.
Ha, çok hafif oluyor hocam.
Psikolojik falan değil ama, değil mi?
Yok yok, gerçekten oluyor.
Şurada hissediyor musun?
Çok hafiften var.
Bir uzan bakayım.
Ayakkabı çıkar mı?
Yok, çıkarma, yat. Eller şöyle koy. Böyle dur. Böyle dur. Annenle babanla aran iyi. Tövbeleri çok güzel yapmışsın. <laughs> Yani bu kadar.
Orada hafif bir şey var.
Senin de kınamaların var.
Doğrudur.
Oradan kaynaklı hafif enerji var.
Videolarda tutuldu mu hocam?
He?
Millet uçuyor.
Evet, bu kadar bastırıyorum. Yani çok sert bastırıyor mu gibi gözüküyor bu yani.
Evet.
Bütün bastırma gücüm bu yani. Bu kadar bastırırım. Daha fazla bastırmam yani. Sırtın çok iyi ama şu gömleği bir çıkar bakayım bir. Ee,
Tövbe sayı kitabını uyguladım da tamamını uygulamadım.
tövbeyi uyguladın mı?
Tabii kaç.
Tövbeyi yaparken bir kasılma falan oldu mu?
Yok, üstümden bir şey kalkıyor sadece.
Hı hı.
Yok, kalkınca çıkarayım mı?
Çıkar. Genel olarak iyisin maşallah ama yani sağlam tövbe etmişsin yani. Bir daha yat bakalım yüzüstü. <laughs> Burada olmak biraz farklı değil mi? Şimdi videolarda izliyorsun ya.
Evet. Mutluyum hocam. Sevine sevine geldim.
Sadece adak var üzerinde. Bir sırt üstü yat bakayım, bir de mideyi bir kontrol edeyim.
Sırt üstü.
Kal öyle abicim. Serbest dur.
Huylanıyorum.
Huylanma mı yoksa serbest dur. Serbest dur. Orada da bir şey yok. Şurada var sadece. Ee, fakir doyurma adı olma olasılığı çok yüksek.
Gıdıklıyor hocam. Nasıl olur? Geçen gün yaptım da.
Hiç hayatında fakir doyurma adadın mı? Direkt şurada bak. Çok sert basmıyorum bak şu bölge.
Huylanıyorum.
Huylanma mı? Huylansaydı burada da huylan. Burada yok. Sana huylanma gibi geliyor bak.
Midem bu şeyi ondan mı acaba? Acıkınca deliriyorum.
Evet, fakir doyurma adı var. Yani ya bir fakiri doyurma ya da yetim doyurma gibi bir adak var. Şurada duruyor. Evet.
Dayanamıyorum.
Fakir doyurma adı.
Daha geçen hafta oldu.
Adadın mı hiç böyle fakir doyurma?
Yo adamam yani adak adamam.
Annen adamış olabilir mi? Kaçıncı çocuksun sen?
Üç.
İlk ikisi kız mı?
Erkek.
Ee, böyle bir alışkanlığı var mı annenin hiç?
Var.
Fakiri sevindireceğim, doyuracağım falan filan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Dua etsene bakalım, aç ellerini. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım.
İnanarak duaya devam et.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım.
İnanarak sen duaya devam et. Bana değil.
Allah'ım.
Duaya konsantre ol.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Bir şey hissediyor musun bunda?
Çok bir şey yok.
Normal midende falan.
Midemde sıkıntım var benim. Aç kalınca mesela dayanamıyorum.
Mideniz
Çok sinirli oluyorum.
aç kaldığın anda.
Ha, aç, açlığa hiç gelemiyorum mesela. Ondan sonra mide sıkıntısı yaşadım ve çok strese girdim. Evlendikten sonra geçimle alakalı.
İşte bu parasal bir sıkıntı yaşıyorsun sürekli değil mi?
Ama elhamdülillah. Yok. Rabbim bir şekilde rızkını veriyor. Bir iş buluyorum. Ek iş, sürekli ek işe devam ediyorum.
Hı hı.
Yani aç kalma durumum yok. Ama biriktirme olayı var mı? Yok. Ama ay sonunda görüyorum yani şeyim yok.
Fakir doyurma olabilir. Yani muhtemelen annen adamış olabilir.
Annemde öyle bir şey var.
Alışkanlık.
Var var.
Ee, babanın pek e, e, babanın beddua falan yok ama şu an hiçbir şey yok yani.
Beddua makinesi gibidir.
Vücut sırt çok rahat. Sadece bir adak merkezi. E, şöyle niyet edeceksin. Allah'ım soyumdan adanıp da yerine getirilmeyen adakların yerine, sözlerin yerine geçmesi niyetiyle niyet ettim fakir doyurmaya diyeceksin.
Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen fakirlerin doyurulması niyetiyle niyet ettim.
Hı. Adakların ve söz.
Fakir doyurmaya adadım.
İşte o niyeti vereceğim ben sana.
Yerine getir.
O niyetle e, on tane fakiri böyle doyur.
Tamam.
Ondan sonra e, o şeyin sende geçmesi lazım ama e, büyük baş bir hayvan falan yok üzerinde adak.
Birkaç defa çok çoğu defa yaptım.
Küçük baş bir hayvan adağı olabilir. E, o da e,
Ben şimdi askerde çok sıkıntı yaşadığım için
o arada kendini adamış olabilir misin mesela?
hayır, annem babam annem demişti telefonda.
Hı hı.
Ee, eğer sağ salim gelirsen bir koyun keseceğiz gibi bir şey söylemişti sanki. Öyle hatırlıyorum yani tam net hatırlamıyorum telefonda.
Kestiniz mi? Kesmediniz.
Yok.
Bir varsa o vardır. Bir de fakir doyurma adağı vardır. Yani bir küçük baş yani. Çok aşırı atraksiyon yaşatmıyor sana.
Normal hayatta da sinir
Yani bir koyun, bir koyun keseceksin abicim Allah'ın izniyle. Ondan sonra da e, bir koyun keseceksin.
koyun mu?
E, çünkü bildiğin adak o zaten.
Bildiğim işte e, hani babam söylemiş. Babam mı söylemiş, annem mi söylemiş onu bilmiyorum.
Fark etmiyor. Annemin, babamın, soyunun adayıp da yerine getiremediği adağın yerine geçmesi niyetiyle.
Ya ikisini de niyet etsem tamam.
Niyet ettim bir koyun kesmeye diyeceksin. On fakiri de doyuracaksın abicim. Başka hiçbir şey yok üzerinde.
Tamam inşallah.
Yani e, bir tek o var yani. O da sende vesveseye sürekli sebep olur. Yani bilinç altından sürekli vesvese değil de
Yok şimdi mesleği çok geldiğinde Evuzu çekerim.
Evuzu çektiğinde kaybolur.
Estağfurullah çekerim. Ha, kaybolup bir de nefesimi tuttuğumda da çok etkili. Nefes tuttuğumda anında o vesvese duyar gibi olursun ya.
Hı.
O anında kesiliyor mesela.
Hı.
Nefes tuttuğunda.
Bir hikayeni bir daha anlat bakalım ilk başta.
Yapma hocam.
Enteresan bir hikayem var.
Anlatayım mı?
Anlat hikayeyi anlat. Yani hikayede şu süreç çok önemli. Yani e, yaşadıklarından sonra e, tövbeyi yapman, tövbeyi yaptıktan sonra hayatının düzelmesi ve bize hiç gelmeden mesela e, bu enerjileri kendi hayatında kesmen çok önemli.
Onu izleyen arkadaşlar da görsünler en azından.
İnşallah hocam. Yani anlat.
Bir anlat bakayım başta hikayeni. <laughs>
yirmi beş yaşına kadar dediğim gibi inançsız yaşayan bir insandım.
Hı hı.
Ee, yani gusül, abdest hiç öyle şeylerim yoktu. Saçma sapan bir hayattı. Yani bir, bir gece orada, bir gece orada.
Hı hı.
Uyuşturucu bağımlısıydım.
Evet.
Bağımlısı derken yani e, düşüyordum yani arıyordum ister istemez.
Hı hı.
Ya nasıl anlatayım hocam? Çok pislik bir şey ya. Hiç. Ya demek istediğim yani kısacası Allah'ın izniyle Allah'tan isteyince her şey oluyor hocam.
Neyse böyle bir bozuk bir hayat yaşadın. Ee,
Allah'tan isteyince her şey oluyor.
sonradan tövbeler yaptın, dualar yaptın.
Allah yaratıyor. Tabii videoları iki sene kadar takip ettim. Takip ettiğimde şey Tövbe-i Sayik kitabını da aldım. Bir kere daha tamamını bitirdim desem bitiremedim. Ama gene de çok büyük etkisini gördüm.
Yani sadece bir tövbenin bile üzerinde bütün kasavet bulutlarını dağıttığını mesela bizzat müşahede ettin değil mi?
Ya geceleri namaz kıldığım oluyordu yani gözyaşı içinde şimdi dayanamıyorum.
Hı hı. Çok güzel bir tövbe istiğfar yapmışsın. Yani hı hı.
Çoğu gece olurdu yani. İçimden geldiğinde kalkardım. Gece veya gündüz fark etmez. Namazlara titizlikle dikkat ettiğimde oluyor hocam.
Hı hı.
Demek istediğim bu yani. Namazlarına dikkat edince insan.
Sağlam bir tövbe istiğfar yaptığı zaman bir hocaya ihtiyacın yok.
Ha, yaptığı zaman yok. Yok. Şimdi siz de gördünüz şimdi.
Ee,
Dedim ya yirmi beş yaşına kadar ne Allah ne kitap tanıyan bir insandım. Hatta çıkıp pencereye varsan ispatla diyecek kadar aptaldım.
hı hı.
Elhamdülillah Allah doğru yolu gösterdi.
Elhamdülillah.
Gösterince, isteyince de oluyor hocam ya.
Evet.
İstemek de gerekiyor.
Şeye gitmişsin, rukyecilere gitmişsin daha önce bu sıkıntılardan kaynaklı.
Evet, Rukiye
Hangi rukyecilere gittin?
Adil Ramazanoğlu diye bir adam.
Ne yaptı sana Adil Ramazanoğlu?
Yani çok çok bilgim olmadığı halde gittim, e, Kur'an okudu başımda. İşte bıçak falan gösterdi böyle.
Hı hı.
Ya şimdiden diyorum koku moku sürdü burnuma. Ya ne yapıyor bu adam falan diyordum.
Hı hı.
Onu yapınca nerede şu an? Ayağıma tutuyor. Bir yerinde bir şey hissediyor musun? Vücudumda böyle bıçağın tersiyle vuruyordu.
Hı hı.
E onu yaptıktan sonra dedim bu adam ne yapıyor kendi kendine. Ondan sonra biraz şey vermeye başladı. Hani fetva verir gibi, sohbet eder gibi. İşte İslam'a döneceksin, yaptıklarını bırakacaksın.
Hı hı.
Haşa Allah gökte. Ee, yani Vahabi zihniyeti diyeyim.
Hı hı.
Yani saçma sapan bir inanışlarını anlatıyordu bana.
Seni İslam'a yaklaştıracağına daha da uzaklaştırdı sanki Adil Ramazanoğlu'na gitmek, değil mi?
Tabii ya onu ha, o saçma görüşlerini görünce ya hiç söylediklerine itibar edesim gelmedi.
Adam
Ne uygulama yaptı sana tedavi olman için?
işte dedim ya sadece Kur'an okudu. Ha, ondan sonrasında şey verdi. Ee, ilk dedim ya bir muskacıya gittim de muska yazdı verdi bana.
Hı hı.
İşte bilmem e, Kabe'den gelen bir kalemle yazılı safran kağıdına yazılı sulu içirdim falan demişti o. O muskayı benim arkadaş boynumda görünce o da onlarla takılıyor.
Hı hı.
O boynumda görünce o ne dedi? Şirk dedi. Taktı. Ya bir o yönü doğru söylüyorlar herhalde. Geri kalan yalan.
Evet evet, muska konusunda haklılar yani rukiyeciler bu.
Ha, bir o yönü doğru yani. Onu söyleyince onunla tanışma vesile oldu.
Hı hı.
E, gittim işte Kur'an okudu başımda. Bıçakla ters falan vurdu dediğim gibi.
Hı hı.
Hiçbir faydasını gördüm de sen hiçbir fayda görmedim. Yani düşünüyorum şimdi Kur'an'ı ben de okuyorum. Bu adam okuması ne fark ediyor? Ben de Kur'an okuyorum, bu adam da okuyor. Yani ne farkı var?
Onun ağzı daha mı mübarek?
Ha, çok mübarek bir adam ki yani. Hani ilmin sahibi de olsa gösterir bana ne yapacağımı, onu uygulayayım ben. Yani sizin yaptığınız o şekilde tövbe et diyorsun, uyguluyorsun.
Evet.
Adam öyle söyleyince saçma geliyor insana. Ondan sonra bana işte yedi gün boyunca zeytinyağı e, süreceksin vücuduna.
Yağlı güreşlere falan ya, yağlı güreşlere yağlı güreşlere falan mı katılacaktın?
Yok yedi gün değil.
Hazır zeytinyağını sürmüşken.
Şey verdi, defne yaprağı. Defne yaprağını suya batırıp bununla gusül alacaksın.
Evet.
Kur'an falan e, okunmuş su. Bununla dedi damlatıp.
Adil mi sana okunmuş su verdi?
Tabii tabii. Okunmuş su verdi. Evin etrafını sıkacaksın komple dedi. Banyo tuvalet hariç her tarafa sıkmıştım.
Okunmuş suları.
Tabii. Ee,
O da çok sıkıntı şimdi okunmuş suları. Onun için bir kefaretim var.
Kur'an'a saygısızlık oluyor.
Ee, okunmuş suları sağa sola sıkmak, dökmek. İnsanlar onların üzerine basacaklar ve bu bir çarpılmayı gerçekleştirecek.
Evet.
Unutma onu. Ee, bir tane Kur'an-ı Kerim alacaksın. Kur'an'a saygısızlığın bir kefareti olarak e, yeni Kur'an öğrenmiş, öğrenmeye başlayan bir çocuğu bulamazsan bir camiye o günahının kefareti olarak bir Kur'an-ı Kerim hediye et. Onu kesinlikle uygula.
Tamam inşallah.
Bu bir kefaret gerektiriyor yani. Çünkü okunmuş suları sağa sola okuyorsun ayeti, suya veriyorsun enerjiyi.
Tamam hocam. Vücudumu da yıkadım yani onunla.
Vücudunu yıkıyorsun, tuvalete karışıyor, lağıma karışıyor.
Alet, alet yerime de değiyor.
O, o da biraz da onun enerjisi de var üzerinde. Yani çektiğimizde geri gelmen, vücut üzerinde genel bir enerji de var. Zannediyorum o Adil'in verdiği okunmuş suları etrafa dökmen, onunla banyo yapman ve onun üzerine sonradan insanların basmasıyla bir günah işlemesine, Kur'an'a hürmetsizlikle bir günah işlemesine kapı açıyor. Ondan kaynaklı zannediyorum vücudunda çektiğimizde geri gelmenin e, sebebi o.
Sonra başka kime gittin?
Başka e, Muhammed Hoca diye bire gittim. E, şeyde Büyükçekmece'de.
Evet.
O da İsmail Ağa'dan sözde. Cemaatten falan. E, tabii sizin videoları gördükten sonra da şirk olduğunu öğrendim muskanın. Bu da tabii hayır, ilk başta gittiğimde şey yaptı.
Muska verdi o da.
O da e, şey bakıyormuş, resim istiyor. Resmin suyun içine koyuyor.
Evet.
Oradan bakıyor işte cinlerini çağırıyorum falan.
Ya onun bir cinleri var.
Ha.
E peki İsmail abi gibi, Ağa gibi bir cemaatte <coughs> bunlar molla ve medrese eğitimi alıyorlar. Yani bunlar Kur'an'ı okuyorlar, biliyorlar. Ee, peki Cin suresi altıncı ayet hiç okumamış mı bunlar? Yani Cin suresi altıncı ayet diyor ki insanlardan bir kısmı cinlerden yardım istediler. O cinler onların taşkınlığını ve azgınlığını arttırdı. E şimdi e, orada ayeti kerimede cinlerden yardım isteyenlerin taşkınlığını ve azgınlığını arttırdı derken Müslüman cinler, kafir cinler, Yahudi, Hristiyan bir şey ayırmıyor. Cinlerden yardım istemeyi yasaklıyor ayeti kerime. Hiç mi okumamışlar? Çok enteresan yani.
Ya şimdi bir kişi yüzünden de cemaati de kötüleyemiyorsun.
Tabii kötülemek açısından söylemiyorum yani.
Çünkü bir, bir sürü güzel insanlar da var. Adam e, İslam'a hizmet gerçekten insan. İslam'a hizmet eden insanlar da var işlerinde.
Var, mutlaka var.
Allah razı olsun.
Mutlaka var.
Ama bunlar isim kullanıyor benim anladığım kadarıyla.
İsmail Ağa'nın e, cemaatinin ismini kullanarak e, cincilik yapıyorlar.
Ha. İsmini kullanıyor. İlk gittiğim. Ha.
E, bu şekilde yapıyorlar.
O adam. O adam o şekilde. Niye? Çünkü birkaç kişiye sordum. Böyle biri var mı, tanıyor musunuz? Yok dediler.
Tanımıyorlar.
Ha, bana da dedi ki o şahıs, Efendi Hazretleri'nin izni, izni var dedi bunları yazdığımdan. Ya öyle söyleyince ben kabul ettim.
Hı hı.
Ya öyle söyleyince kabul edince tabii, ya onu taşıdım mı? Taşımadım. Durdu öyle bir kenarda. Ama gene de onun etkisini gördüm. Yani boynumda taşımadığım halde onun etkisi üzerimde oldu.
Peki onları sonradan imha etmişsin, onları yakmışsın.
Evet, onları
Yakınca ne hissettin?
üzerimden büyük kalktı benim. Yani sanki bir kaç kilo zayıfladım gibi. Yani o kadar şey oldum ki, rahatladım ki. Müthiş bir enerji kalktı üstümden. Böyle omuzlarımın üstünden çıktı yani, hissediyordum.
Hı hı.
Elmalı sirkeli suya, yani sirkeli suyun içinde o kağıtları güzelce batırdım. Çalkaladım, beklettim bir gün. Öbür gün toprağa döktüm. Toprağa kazdım, döktüm içine.
Hı hı.
Zaten sadece sirkeli suya batırdığım anda, o dediğim hocanın, Muhammed Hoca dediğim, ona batırdığım anda e, kalktı bir şey üstümde. Bir şey parçalandı. Ucumda bir şey yandı ama bir şey kalktı üstümden.
Hı hı.
Onu hissettikten sonra hayatımda çok değişiklik de oldu yani. O ağırlığım, omuz çöküntüm. Yani bir şirke düştüğümü orada da anladım. Ondan sonra tövbesini de ta- takip edince videolardan da, kitaptan da, sayı kitabından da Elhamdülillah gördüm.
Hı hı. Tövbeden başka bir çözüm yok.
Yok, yok.
Yani e, bela ve musibet kulun kendi hata ve günahından geliyor. Ondan kurtulmanın tek çaresi, çare yeganesi tövbe ve dua. Başka bir yol yok yani.
Bir de anne baba rızası da çok etkiliyor.
Anne babanın duaları da tabii.
Heh.
E,
Babamın kendi duasını da çok hissettim. Nasıl, ne kadar da babam inanmıyor falan desem de babamdan rica ettiğimde o üzülüyordu beni o görünce o şekilde. Yani diyordum yani ya Rabbi bu çektiğimi düşmanıma verme.
hı hı.
O kadar büyük bir sancı ki. Verme diyordum.
Bir sıkıntı yaşıyor.
Hani babam da görüyordu. İşte dedim ya babam öyle bir görüşe sahip olduğu için psikolojik dedi.
Hı hı.
İşte ya babacığım psikolojik değil. Psikolojik hani bir anda olmaz. Onu kırmadım gittim.
Hı hı.
Psikiyatriye de gittim. Bir ilaç verdi. İki gün kullandım. Kullanmadım da. Mal gibi yapıyor insanı. Uyutuyor yani.
Hı hı.
Ondan sonra onları da attım. Yani doğru olanın olmadığını anladım. Yani psikiyatride bir çözüm de değil. O cinci minci hocalar hepsi hikaye.
Hı hı.
Dolandırıcı yani kısacası.
Evet, maalesef öyle.
Gerçekten yaşadım, anlatıyorum. Dolandırıcı o insanlar. O rukiyeciler de, onlar da dolandırıcı. Seans başı yüz lira mı ne alıyordu o zaman?
Hı hı.
Yani o diğer dediğim Muhammed Hoca, bir tanesini gördüm. E, hanımını getiriyor. Kadının yüzüne bakıyorsun. Tip tip surata etrafa bakıyor. Kaç defadır geldin dedim kocasına. Sekiz oldu. E, her seferinde para mı veriyorsun? Her geldiğimizde veriyoruz. Bunu söyledi. Yani insan üzülüyor ister istemez. Yani başka bir yolu yok mu? Hani belli bir çözümü yok. İki aydır gidip geliyorum diyorsun. Dolandırıyormuş yani meğerse.
sekiz ay, sekiz ay boyunca Rukiye'ye gidenler var.
Sekiz
Buraya gelen en son sekiz ay e, gitmiş ve sekiz ay boyunca e, okuyorlar, üflüyorlar, okuyorlar, üflüyorlar.
bir kere gittim ondan sonra. Ya bana da öyle dedi. Bulamadık tekrar gel dedi. Gitmedim ben. Ya dedim ya görüşleri saçma sapan. Yok haşa Allah gökte. Yok ee, ya bir sürü sapık sapık görüşler anlattı bana. Tuhafıma gitti. Hadisleri inkar ediyor. Birkaç hadis söyledi. Şimdi elhamdülillah o zaman birkaç şey öğrenmiştim. Allah öğretti ki söyledim. Yok öyle şeyler. Sahih değil. Bilmem ne deyince adam tuhafıma gitti söyledikleri.
Evet. Rabbim hepsine hidayet versin.
Amin inşallah.
Önemli olan e, tövbe ve duayla doğruyu bulabilmek önemli.
Evet.
Allah'a şükür sen de onu bulmuşsun.
Doğrudur hocam.
İnşallah istikametle git. E, bir Kur'an-ı Kerim işte dediğim gibi e, şey yapacaksın. Annenin askerdeyken e, yerine getiremediği koyun adağını şey yap. Onda biz sana bir yardımcı olacağız.
Tamam inşallah.
E, bir de bir on fakiri doyur. Çünkü midendeki o açlığı hissini aşırı hissetmendeki sebep annen ya da sen belki unuttunuz bilmiyorum. Böyle bir fakir doyurma adağından kaynaklı orada sıkıntı olur. O da yapıldıktan sonra bir sıkıntı kalmaz. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun hocam.
Peki, önemli.
Yüzyıllardır uyguladığı tuzaklar bozuluyor. Büyücüler, cinciler, medyumlar ile şeytana hizmet eden bütün insi şeytanların yalan ve hileleri Kur'an ve sünnet ışığında delil ve ispatlarıyla ortaya çıkıyor. Başınıza gelen her musibet kendi ellerinizle kazandığınız günahlar yüzündendir. Böyleyken Allah günahlarınızın birçoğunu bağışlar. İnsanoğlunun yüzde doksan dokuzu, Müslümanların ise yüzde doksanının musallat yaşadığı ahir zamanda musallattan kurtulmaya vesile olacak kaynak bir kitap. Tevbe-i Sayik. İsmi Azam Tevbesi. Tekebbür Tevbesi. Allah'ın rahmetinden ümit kesenlerin tevbesi. Benlik, kibir, enaniyet tevbesi. Şeytan ve öfke tevbesi. Evlilik, aşk, sevgi, tevbe ve duası. Terör tevbesi. İfrat ve sapkınlık tevbesi. Para kazanmada, evlilikte, evinde, işinde, aracında sıkıntı yaşayanlara tevbe duası. Kınama, tevbe ve duası. Haksız miras paylaşımı tevbesi. Anne babanın evlada, evladın anne babaya tevbe ve duası. Eşlerin birbirlerine tevbe ve duası. Tevbe-i ahir zaman. İsyan, şirk, beddua, bela, lanet okumaktan tevbe. Daha birçok tevbe ile Tevbe-i Sayik üçüncü baskı daha geniş içeriğiyle sizlerle. Spiritüalist, metafizik uzmanı Sayik Erol Tangut.